Kur'an kursu katı yakıtlı kalorifer sistemi arızası. Şu şekilde hat geliyor. Devam ediyor böyle. Şu şekilde arızamız tam burada.
Tamamdır.
Şu kısımda arızamız.
Akşam
Termal kamerada dinleme cihazı da buraya gösteriyor zaten. Şimdi buraya kırıp göreceğiz arızayı. Sürekli su eksiltiyor. iki saatte bir. Binayı ısıtamıyorlar yani sürekli soğuk su basıldığı için. Arıza burada zaten net bir şekilde gözüküyor. Şuradan da hat devam edip şuradan yukarı çıkıyor. Bu gömülü hatta arıza burada. Şurada gözüküyor. Ses de burada zaten. Nemlilik de burada zaten. Baksana oğlum. Bunlar hep şey yapmış. Nemlenmiş. Demek ki bayağıdır var bu sıkıntı. Buraya kadar yürümüş. Şimdi kırıp göreceğiz. Tamam, tespit doğru. İşaretlediğimiz yerde çıktı. Şu şekilde şurada dişten kaçırıyor. Şu dişli parça demir boruya bağlı. Tam bağlantı noktasından kaçırıyor. Bayağı da yoğun bir akıntı var. Geçmiş olsun.